Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, sizlerle parkta video çekeceğiz.
Evet, bugün parktayız arkadaşlar.
Ben sana bir tane düşmüştüm.
Parka bugün oyun oynamaya geldik. Kayra, eğleniyor musun?
Çok iyi bir park.
Evet.
Salıncaklar, kocaman bir salıncakları var.
Karan Eren'e bakın arkadaşlar. Neye binmiş?
Ama daha değil mi?
Yakaladım seni.
Hayır.
<laughs> Gel buraya, gel buraya, yakalayacağım seni. Gel buraya gel. Yakaladım. Kayra buraya gel. <laughs> Yakaladım. Gel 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 gel. Yakaladım seni. Sıkı tutun. Gel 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 gel. Ay, Kayra ya. Gel gel gel. <laughs> Düşeceksin. <laughs> Kayra'yı yakaladım. Arkadaşlar, biz parkta oynarken Kayra ile Karan kayboldu. Hilmi de yok. Kaybettim onları. Kayboldum burada. Nerede bulacağım ben onları ya? Arkadaşlar baksanıza ne kadar karanlık. Korkuyorum. Neredeler bunlar acaba? Buradalar mı? Hayır. Buradalar mı? Hayır. Ay! Arkadaşlar orada bir şey gördüm sanki. Siz de gördünüz mü? İyice korkmaya başladım. Burası daha karanlık. Kayra, Karan neredesiniz? Ay, bir şey daha gördüm burada. Arkadaşlar burada neler oluyor? Korkuyorum. Ah! Kayra, Karan neredesiniz? Arkadaşlar ben çok korkmaya başladım. Bunlar da yok, gittiler. Ne yapacağım şimdi ben? Baksanıza.
Ay, oradan bir şey koşuyor. Arkadaşlar bunlar da ne böyle? Bana bakıyorlar. Kayra, Karan koşun. Hilmi gel beni kurtar. Ben korkmaya başladım. Bu şeyler hareket ediyor. Beni takip ediyorlar. Ne yapacağım şimdi? Aa, üstüme gelme sakın. Baksanıza arkadaşlar, bana bakıyorlar. Çok korkunç. Hemen gitmeliyim buradan. Arkadaşlar ben nereye gitsem peşime geliyorlar. Baksanıza. Hayır. Hayır. Arkadaşlar bunlar ne böyle? Baksanıza. Ay. Gidiyorum ben, gidiyorum. Ben gidiyorum. Arkadaşlar bunlar bana saldırmaya başladı. Aa, saldırma bana. Ben gidiyorum. Gelme üstüme. Gelme üstüme. Kayra'yla Karan'a söylerim seni. Gelme. Kaçıyorum ben. Baksanıza arkadaşlar, hem büyükler hem küçükler. Ay, gidiyorum ben buradan. Sakın peşime gelmeyin. Arkadaşlar nasıl kurtulacağım ben bunlardan? Baksanıza. Üstüme gelmeye başladılar. Arkadaşlar Kayra ile Karan'ı bulmamız lazım. Bunlar acaba parka geri mi döndü ki? Bilmiyorum. Ah, baksanıza gidiyorlar. Galiba peşimi bıraktı bunlar. Gelme sakın. Gelme sakın üstüme. Arkadaşlar çok korkunç bir şey bu. Baksanıza bana dokunup kaçtı. Korkmuyorum sizden. Sizden korkmuyorum. Sakın yaklaşmayın bana. Hayır, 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 hayır. Bana dokunuyorlar arkadaşlar. Bana saldırıyorlar. Hayır, hayır.
<laughs>
Ah! <laughs> Ne yaptınız siz?
Sana şaka yaptık.
Beni çok korkuttunuz. Az kalsın ağlayacaktım burada ben.
Çok mu korktun?
Evet. Baksanıza etraf çok karanlık. Her taraf ağaçlık. Sizi göremedim.
Aa, baba bana bir şey
Ya sen beni mi korkuttun?
Evet.
Kayra, sen nasıl kıydın da beni böyle korkuttun?
Maskesi tak.
Babanla bir mi oldun sen?
Saklambaç videosu çekebilir miyim?
Hilmi, teessüf ederim gerçekten.
Üçümüz plan yaptık.
Beni nasıl bırakıp gittiniz?
Önce dedik parka gidelim, sonra annenizi korkutalım dedik maskelerle.
Gerçekten var ya.
Arkadaşlar parkta saklambaç videosu olsun mu? Olsun diyorlarsa hemencik çekelim ben de. Ay çekelim mi?
Evet, yorumlarda yazın arkadaşlar. Diğer videomuz saklambaç videosu olsun mu?
Hayır şimdi çekelim.
Evet, karanlıkta saklambaç videosu.
Hayır evet
Çekelim değil mi?
Evet.
şimdi çekelim. Hayır.
Durun. Ben çok korktum. Hala atlatamadım. Bir dakika.
Önce yorumlar gelsin.
Ha, neden benden özür dilemediniz?
Anne hadi saklambaç videosu gelsin diyorlarsa şimdi çekelim hadi.
Anneciğim yorumlarda yazacaklar ya, ona göre.
Hayır gelsinler ben de. Özür dilerim anne.
Özür mü diliyorsun benden? Ay yerim seni ben ya. Arkadaşlar bugünkü korku bana yeter. Yani gerçekten çok korktum. Önce Kayra ile Karan'ı kaybettiğime korktum. Sonra bu maskelilerden korktum. <laughs> Kaldır şu maskeyi. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Beğendiniz inşallah. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
İyi bakın.
Bye bye.
Hoşça kalın.
Abone olmayı.